Sad milyona diyor Hacı? Tabii Ahmet ha? Her sadece bir sezonu hem çıldı bir pancarı hem kompyan, cihana Başka işe gitti ne yani memleketi? Hem çınaçıyor, merne hem tabii ne peşin için, çünkü metrelerce hem En, bu can afan bir dərbaz getdi dastgi anda hesablıdı bu şifa hecbi mülati e, bu balsarı başa bu şəkər başa Şəkətini, məcburi az atov məmrni alır rasmana atov məmrni qoruşurdu can ayağın qabrı bat qatış başdı nə amma yet kir kir yenə kir içə görələnəcək

Amcalar, dedeler, hoş geldin, safa geldin, hoşkunların güzellerine bakın. <laughs> Gelin hoşku Vara revasa, vara revasa. Vara revasa.